Seni ben akşama iftar yemeği hazırlayacağım. Aa, tamam mı bakalım? Sakın böyle üzülme. Tamam, keseceğim seni.
Oh no. Oh no, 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 no. Oh no. Oh no.
Bak oğlum, senin yüzünden çocuklar da korktu be. Allah Allah ya. Ne kedisi keseceksin abicim ya. Abi sen karışma benim kedime. Kedi medi keserim.
Büyük anneciğim, biz ne zaman iftar yapacağız? Ne zaman yemek yiyeceğiz büyük anne?
İftara daha var kuzen. Daha yemeğimizi yemeyeceğiz.
Büyük anne, daha iftara çok var mı?
Ha ne? İftar mı? İftarda sizi yiyeceğiz. <laughs> İftar yemeğim siz olacaksınız.
Ama büyük anne bizi yememeler lazım. Bizi neden yiyorsun ki?
Kuzen bizi yiyecek sanırım büyük annemiz. Bence buradan hemen kaçalım.
Doğru söylüyorsun kuzen. Hadi gidelim buradan.
Abi kedicik seni keseceğim burada. Seni ben akşama iftar yemeği hazırlayacağım. Aa, tamam mı bakalım? Sakın böyle üzülme. Tamam, keseceğim seni.
Oh no. Oh no, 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 no. Oh no. Oh no.
Hacı ne yapıyorsun sen ya? Kedi mi keseceğim dedin iftara? Abi sen karışma be bana. Ne karışır durursun? Abicim manyak mısın sen ya? Kedi keseceğim diyorsun ya. İftara diyorsun ya.
Aa kuzen duydun mu? Kedi keseceklermiş burada kuzen.
Duydum kuzen, duydum. Kedi keseceklermiş burada. Adı yazık, günah değil mi kediye? İftar yemeği yapacaklarmış kediye. Bak oğlum, senin yüzünden çocuklar da korktu be. Allah Allah ya. Ne kedisi keseceksin abicim ya. Abi sen karışma benim kedime. Kedi medi keserim. No! Sana mı soracağım be ya? Defol git haydi buradan. Gözüm görmesin sizi be. Allah'ın cezaları. Trakya'ya gömerim sizi. Çocuklar kaçın abicim, bu psikopat.
Ay gerçekten psikopat mı bu?
Kuzen bizi de bu yer. Hadi gidelim buradan. Bence de gidelim abicim. Takip edin çocuklar beni. Sizi buradan çıkarayım abicim ben.
Teşekkür ederiz amca.
Amca diyen ağzını yesinler.
Ne, ne demek amca?
Yok bir şey yok, iyi bir şey söyledim. Çocuklara da kötü bir şey söylenmez arkadaş ya. İyi bir şey de söylenmez. Amcacım buradan mı gideceğiz? Aynen buradan gideceğiz. Hadi gelin beni takip edin abi siz. Aha. Çocuklar kaybetmeyin beni ha. Peşimden gelin. Tamam, bu ne abi burada?
O ne ne ya? O ne öyle amca?
Diş diş.
Ay dedemin dişlerine benziyor. Büyük annem bizi yiyecekmiş.
Büyük anne sizi mi yiyecekmiş?
Evet ya, büyük annem bizi yiyecekmiş. İftar yemeğini sizi yapacağım dedi.
Oha oğlum, nasıl bir büyük anneniz var lan? Iy, öldüm.
Amcacım sen de öldün ama sen niye öldün?
Abicim biz de geçemedik. Bu arada checkpoint'ten mi geçmedik anlamadım ki, bizi ta Afrika'ya gönderdi ya. Vallahi ta Afrika'ya gönderdi. Bir checkpoint'ten geçmedik sanırım. Hemen geliyorum çocuklar. Bekleyin beni orada. Checkpoint'te geçeyim de geleyim bari. Tamamdır, geldim. Hadi bakayım. Aha, eleman felaket cortladı ha. Şunun üstüne atlayabiliyoruz mu acaba? Neyse atlamayayım, boşver. Tamam edeyim.
Hadi amcacığım gideyim buradan ya. Ayağa gelmedin mi?
Anam tüneldeyiz çocuklar. Vallahi tünelin ışığını göremiyorum galiba. Aa, bura çıkmaz duvar. Nereden gideceğiz? Bacım sen yolu bulabildin mi? Bulamadın belli. Anam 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 çıkmaz sokak yapmışlar. Herkes şu anda birbirini kedi gibi arıyor abi. Oh neyse geldik çocuklar.
Ama bizim büyük annemiz buradan gitmiş amca.
Gitmiş mi? İnşallah sizi aramaya çıkmamıştır. Abi büyük anneniz burada çocuklar. Abi bana bak be ya, koca dişli karı. Ne yaparsın sen burada? Örgüleri örmüşsün, çocuklar mı burada saldırırsın be ya? Ya biz burada kedi kestik, sen de çocuk mu kesin? Bana bak seni var ya döverim, dişlerini sökerim be ya. Heh, Trakyalı tam yerine gelmiş ha, çocuğu asmışlar.
Ay çocuğa ne yapmışlar amca orada?
Çocuk orada aşılmış, görmedin mi kuzen? Aynen, hadi bakayım beni takip edin çocuklar. Abicim bu halkalara dikkat edin. Üstünden üstten geçmeye çalışın abicim. Eğer bunlara değerseniz Jortingen Morton olursunuz işte benim gibi böyle.
Ay amca ne kadar çabuk öldün sen ya.
Vallahi öldük, yapacak bir şey yok. Allah'tan bizi çok da uzaklara atmadı ha. Kız bana bak, büyük annesi örgülemişsin, örümcek ağı gibi buraya dolamışsın durmuşsun insanları. Allah cezanı vermeye, neyse ki Allah'tan utanmadım burayı. Takip edin çocuklar beni.
Amca bence sen bizi takip et.
Yok artık, ben sizi niye takip edeyim ya? Hadi bakayım derken. E, amcacım sen hep ölüyorsun ama. Bir şeyini nasıl takip edeceğiz ki? Bir şey olmaz, arada bir ölürüm çocuklar ben. Ölsem de dirilirim yani, bir şey yok, sorun yok, no problem. Hadi bakayım takip edin abicim beni. Eyvah, o ne lan?
Ay amcacım bizi keser bu.
Keser vallahi, ortalık kan gölüne dönmüş zaten burada. Vallahi ben hızlıca geçtim.
Biz de geçtik amca, sen merak etme.
Aha. Ne oldu lan? Bu ne? Abi bana artistlik yaparsan işte böyle girersin koltuğun içine. Asini böyle gümerim bakayım. Akıllı ol tamam mı be ya? Ulan Trakyalı neyin peşindesin lan? Adamı koltuğa gömmüş ya. Evet bu arada ay bu ne kadar güzel bir kedi. Arkadaşlar şu anda püskevitli müskevitli, dişli mişli, şekerli mekerli garip grup yerlerden geçiyoruz. Çocukları buradan çıkarmaya çalışıyorum.
Aa jelibon mu amca bu?
Jelibon ama sen bu jelibona değme. Bu jelibon öldüren cinsten. Tuhaf bir jelibon. Biz buradan kurtulmaya bakalım abi. Aha o ne lan?
Amca ne yapmışlar? İnsanı öldürmüşler. Sosis kafası yapmışlar.
Vallahi yaparlar abisi. Siz dikkatli olun, bunlar yaparlar. O ne lan? Floor diye bir şeyler akmış ama buraya yumurta. Aa. Ben neden öldüm?
Trakyalı da öldü. Vallahi garip bir ölüm sebebi oldu bizim için ya. Ama burayı geçmedik mi abicim? Yanlış yerden gidiyorum galiba. Abi şeker meker, aha gene öldük ya.
Amca ben seni takip ediyorum. Senin yüzünden öldüm.
Vallahi çocuğum sen beni takip ediyordun da ben de yani ne bileyim kendimi kurtarmaya çalışıyorum. Baksana garip grup yerlerde ölüyorum ya. Anlamsız bir şekilde ölüyorum. Beyaza mı basmayacağız? Maviye mi basmayacağız? Bir şeye basmayacağız ama neye basmayacağız ben de şu anda çözemedim. Sonunda geçebildik abi ya. Bu nedir böyle ya?
Amca beni takip et.
Senin kuzen nerede?
Kuzenim mi? Kuzenim mi? Bilmiyorum. Kuzenim nerede?
Abi ne oldu be ya, burada bırakayım. Aa, senin Allah cezanı versin. Direkt uçtuk öldük. Abi uçar ölürsün tabi ya. Neyse şimdi de arkadaşlar biz bu tahtalardan doğru tahtayı bulup geçiyoruz. Trakya beni takip et. Aa gördüm ben geçtim onu zaten, ben sen daha yeni mi geçersin bakayım. Oğlum resmen benim ge- beni geçeyim diye bekliyorlar ha. Bunlar da çakal ha.
Amca sen geçeceksin, biz de geçeceğiz.
Doğru söylüyorsun. Evet şimdi kalan yumaklardan devam ediyoruz arkadaşlar. Go go diyor bize. Bu arada e, bakalım parkurumuzu hızlı bir şekilde tamamlayabileceğiz mi? Ben de merak ediyorum. Şöyle bir e, ip düşmüş yere. İpin üzerine doğru. Ah. Ben bastım, basma sakın yere.
Ben basmayayım amcacığım, sen merak etme.
Aferin sana. Hey bayan durun. Polis çocukları Ramazan'da yemeği planladığınız için tutuklusunuz.
Gördün mü büyük anne, bak seni polisler böyle almaya geldi işte. Sakın bizi bir daha yemeye çalışma, tamam mı? Aklın başına geliyor maşallah. Kuzenim de kayboldu.
Ya büyük anne gördün mü? Her sonun bir kaçışın bir sonu vardır, işte böyle yakalanırsın. Hadi bakayım polis memur beyler, siz bunu alıp götürün abicim. Biz de şuraya gidelim, disko barda eğlenelim bari.
Yaşasın. Kuzenim gelmedi ama eğlenelim.
Hadi bakayım tıp tıs tıp tıs tıp tıs tıp tıs. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.